Soğuk baklava baklava değil. Bu müessesede soğuk baklava üretilmiyor. Baklava da dediğimde içim sızlıyor. Baklava değil o. Ben her sabah heyecandan uyanmasam bu işi yapamam. Gerçek Antep baklavasını yaparak 30 yıl içinde Koçak baklavayı hayalimizin ötesindeki büyümeyle çok iyi yerlere getirdik. Hak ettiği noktanın çok ilerisinde baklava. Çok iyi tanındı, çok yapılıyor ama sadece belki bana göre %3'ü 5'i doğru yapılıyor. Neyi var Türkiye'deki bütün coğrafi işaretleri bir araya getirmesi bizim de heyecanlanmamızı sağladı.
Neyivar, neyivar.com, neyivar, neyivar, neyivar.com.
İsmim Coşkun Koçak. Biz bundan 42 yıl önce ilkokul o zaman 5 yıldı. İki ilkokulu bitirdikten sonra tabiri caizse bu işin ocağı sayılan baklavacılık sanatının duayenlerinin yanında çırak olarak işe başladık. Aynı kapıdan girdik, tam 12 yıl yine aynı kapıdan çıkarak bu işin sanatını çok değerli, rahmetli atalarımız, her biri birbirinden değerli ustaların yanında doğrusunu öğrendik, gerçeğini öğrendik. Daha sonra askerlik hayatımız geldi, o da denk geldi. Askerde de 15 ay Ordu Evi'nde, Fenerbahçe Ordu Evi'nde yine baklavacılık yaptık. Yani göbeğimiz sanki baklavacılıkla kesilmiş oldu. Hiç ara vermeden 12 yıl çıraklık, daha sonra askerlik hayatı, baklavacılık mesleğini, sanatını orada da icra ettik. 1993'te askerden geldikten sonra kendi dükkanımızı kardeşimle birlikte açtık. Doğru yerde yetişmemizin de vesilesiyle mesleği doğru, gerçek anlamında gerçek Antep baklavasını yaparak 30 yıl içinde Koçak baklavayı hayalimizin ötesindeki büyümeyle çok iyi yerlere getirdik. İşte şu anda bulunduğunuz müessese 7000 metrekare üretim alanından oluşmaktadır. 350 kişiyle bu sanatı ilk günkü değerlerde hiç bozmadan kimliğine göre, nüfus cüzdanına göre yapım aşamasında ve satım aşamasında kendi kontrolümüzde, kendi kalitemizde devam ettiriyoruz. Baklavacılık mesleği tabii asırlık firmalar şu anda değerli ustalar tarafından yapılıyor. Bizim babamızın, dedemizin mesleği değil. Ama biz usta yanında yetiştik, çırak olarak yetiştik, doğru yerde yetiştik. Onun bize kattığı değeri de yaşattık. Yani 12 yıl boyunca baklavacılık sanatını doğru ellerden, doğru malzemeyle ilk günkü değerlerinde öğrendik.
Belki babamızın, dedemizin işi değil ama ustamızın işini devam ettiriyoruz. Kendi dükkanımızı açtığımızda da baklavacılık mesleğini herhalde çok sevmemizden dolayı, çok aşık olmamızdan dolayı müthiş bir katma değer yarattık baklavacılık mesleğine. Baklavacılık mesleğinin gelişmesi demek değerini değiştirmeden nüfus cüzdanına göre yine bu coğrafyada yetişen ham maddeyi iyi seçerek, doğru analiz ederek, yine doğru kendi yetiştirdiğimiz elemanlarımızla, sanatkar ustalarımızla Koçak Baklava'nın bayrağını çok yukarı çıkararak gerek hijyen açısından gerek doğru baklava, coğrafi işaret diyoruz. Coğrafi işaret ne demek? Türkiye Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'nden ilk tescil ettirdiği kendi ürünümüz coğrafi işaretli baklavanın bir nüfus cüzdanı var. Bu nüfus cüzdanı ne demek? Bu coğrafyada yetişen ham madde, belli mevsimlerde seçilen tereyağı ilkbaharda koyun sütünden o tereyağını alıyoruz. Hiç hava almadan tenekelerde, metal kaplarda, yerin 12 metre altında kendi depomuzda bir yıl boyunca kullanıyoruz. Doğal ortamda saklıyoruz. Yine coğrafi işaretin en önemli detayı dünyada eşi benzeri bulunmayan Antep fıstığı. Bu yörede yetişen, bu topraklarda yetişen, olgunlaşmamışken, hamken bu fıstık seçiliyor, alınıyor. Yine yerin 12 metre altında doğal serinlikte bu fıstığı bir yıl boyunca Koçak kalitesinde kullanıyoruz. Buğday yine bu bölgede yetişiyor, bu coğrafyada yetişiyor. Ata tohumu ilkel değirmenlerde çekiliyor. Bu çok önemli. Bu buğday unuyla yapıyoruz. Bu buğday ununu nişastayla açıyoruz. Ev yapımı nişasta yine bu coğrafyada yetişen buğdayın nişastasıyla arasına serperek, tozutarak bu buğdayı açıyoruz. Taş fırından vazgeçmiyoruz. İlkel şartlarda tuzdan, topraktan, taştan yapılık. Bu yüzyıllar önceki odun ateşi, taş fırında, meşe ateşinde pişiriyoruz. Taşın üstünde 45 dakika geze geze tepsiler o taşların sıcaklığını alarak ve bu çok zor oluyor bizim için de. Aşağıdaki fırınları gördünüz. 7 tane 8 tane fırın var. Bunda belki 50 kişi istihdam ediyoruz. Biz onların tamamını sadece bir endüstriyel fırında pişiririz. Ama aynı lezzet olmuyor. Çok büyük bir emek gerektiriyor. Çok büyük bir maliyet gerektiriyor. Bu sadece fırın aşaması. Yapılırken de gördünüz. Aşağıdaki emeği gördünüz.
Ben her sabah heyecandan uyanmasam bu işi yapamam. 30 yıldır üretimin başında hiç ayrılmadan buradaki yetiştirdiğimiz personelimizle, arkadaşlarımızla, sanatkarlarla birlikte mesleğimizi doğru icra etme heyecanı içerisinde devam ediyoruz. Bir kere bu mesleği çok seveceksiniz. Sevmezseniz yapamazsınız. Yani burada gün ağarmadan sabahın 4'ünde 5'inde imalathaneye gidip saatlerce orada o emeği vermeniz, o sanatın başını beklemeniz ancak sevgiyle olur. Ancak heyecanla olur. Başka bir şekilde bunu izah edemezsiniz. Biz de bu sevgimizi, bu heyecanımızı, bu aşkımızı bu markaya kattığımızdan dolayı bu marka buralara geldi. Gerçek Antep baklavasını yaşatırken bu dejenerasyona, bu yozlaşmaya meydan vermemek ne demek? Şubeleşmeden, çok modern tarzda üretim yapmadan ilk günkü değerlerde emek yoğuna devam etmek demek, gerçek Gaziantep baklavasının devamlılığını, sürekliliğini, bu sanatı yaşatmaya çalışıyoruz. Buradaki mesaimiz, emeğimiz ticaret değil. Kat'i meslek sevgisi, meslek aşkı. Bizim en büyük heyecanımız, en büyük zevkimiz bu gördüğünüz lezzeti bu şekle getirdikten sonra bundan heyecan duyuyoruz, zevk alıyoruz. Ancak kendi kendimizi rahat hissediyoruz. Buraya gelenlerin elinize sağlık demesi, dışarıdan alanların bu lezzeti tattığında bizi takdir ve teşekkür etmesi bu heyecanımızı, bu enerjimizi daha ileri götürmemizi sağlıyor. Sanayi Bakanlığı bizim eski imalattaydık. Yani bizim şu fırına geldiniz ya, orasıydı imalathanemiz. Orada geldiler, bu nüfus cüzdanını çıkardılar. Biz ne dedikse, biz ne söyledikse, ne gösterdikse Sanayi Bakanlığı o şeyle, bilgilerle Avrupa Birliği'ne gitti ve coğrafi işaret aldı. İçine giren bütün ürünler, bu üründeki olan her şey coğrafi işaret temsilinde ne yazdırdıksa, kimliğinde, nüfus cüzdanında ne varsa ve biz yazdırdık bunu. Bizim imalathanemiz yazdırdı. Coğrafi işaret diyorsunuz, incir. Sadece ağaçta yetişiyor, Aydın'da yetişiyor. O inciri alıyorsunuz, coğrafi işaret alıyor. Ama bunun o kadar çok detayı var ki, o kadar çok kimliğinde birleşenler var ki. O yüzden coğrafi işaretli baklava çok önemli bir şey. Buradan dünyanın her yerine baklava satıyoruz. Uçakla baklavayı dünyanın her yerine şu an dolaştırıyoruz. Amerika'ya gidiyor buradan 2 gün içinde. Adam Amerika'dan internete giriyor, seçiyor. Buradan uçakla 2 gün içinde kapısının ziline basılıyor ve bu iddialı olduğumuz bu lezzetler Kapısına geliyor. Türkiye'nin içinde sorun yok. Büyük şehirlere bir günde, diğer şehirlere 2 günde, 3 günde baklava gönderiliyor. Yani biz bu baklavayı raflarda, vitrinde bekleterek satmıyoruz. Tercih ediyorsunuz, seçiyorsunuz, size özel üretilip nokta satışı yapıyoruz. Baklavanın değerini de korumuş oluyoruz, lezzetini de korumuş oluyoruz. Gaziantep baklavası ilk coğrafi işaret alan ürünlerimiz. Daha sonra fıstık ezmesi, kurabiyeler. Buradaki bu sanat eseri ürünlerin tamamen şekil farkı var. Seçtiğimiz ham madde aynı ham madde, aynı emeğe yapıyoruz. Dolayısıyla kesim farkı, şekil farkı, kaymaklı olanlar, kuru olanlar, kaymaksız olanlara kuru diyoruz. Çünkü dünyanın çok uzak noktasına götürdüğümüzde o kaymaksız yapıyoruz. Ona da kuru diye tabir ediyoruz. İşte bülbül yuvası var. Bülbül yuvası çok hafif, ağzınızda eriyen, işte bazı fıstık yoğun ürünlerimiz var. Bunlar Antep fıstığının keyfini daha çok alacağınız ürünler. Bu altın sarısı, bu ince açtığımız yufka yoğunlar var. Bunlar baklavayı daha hissetmenizi sağlayan ürünler. Dolayısıyla bu markamızın içindeki bu ürettiğimiz ürünlerin tamamı aynı ham madde, şekil farkı, emek farkı. Aynı lezzeti alıyorsunuz, aynı keyfi alıyorsunuz. Bugün bunu satıyoruz, yarın tekrar başlıyoruz. Bu ürünün güzelliği de burada. Her gün yeniden üretiliyor. Coğrafi işaret sayısının Gaziantep'te çok olması bizim hem çalışkan olmamız hem de çok önemli bir geçmişin, tarihin üstünde yaşamamız. Yani burada bir zenginlik var, burada bir hazine var. Mezopotamya diyorsunuz, dünyanın ilk kurulduğu topraklar. Bu topraklarda yetişen her şey çok lezzetli olur. Ben yine size samimiyetle şunu söyleyeyim, baklava gereğinden çok duyuldu, tanıtıldı. En büyük sıkıntımız doğru yapılmaması, bozmamamız. O kadar yanlış yapan çoğaldı ki işte onun için baştan beri konuşmamızın, tanıtmamızın tamamında coğrafi işaretten bahsediyoruz. Coğrafi işaret bu ürünün nüfus cüzdanı. Bu coğrafi işareti çıkarırken Sanayi Bakanlığımız bizim imalathanelerimizde bunun nüfus cüzdanını çıkardık. Ham maddelerin bu coğrafyada yetişmiş olması, hangi tarihlerde alınacağı, bunun oransal katkıları, dolayısıyla bu doğru yapılmasının tarafındayız biz. Baklavayı şu an hak ettiği noktanın çok ilerisinde baklava. Çok iyi tanındı, çok yapılıyor ama sadece belki bana göre %3'ü 5'i doğru yapılıyor. Dolayısıyla bizim en büyük sıkıntımız bu. Bunun doğru yapılmasını sağlayamamamız bizi daha çok üzüntüye sevk ediyor.
Bana göre baklavanın yanından geçebilecek başka bir tatlı çeşidi yok. O kadar emekten, o kadar sanattan, o kadar doğru malzemelerden birleşiyor ki o doğru baklava, coğrafi işaretine göre, nüfus cüzdanına göre baklava bana göre beğenmeyecek bir tamak olamaz. Yani böyle bir şey yok. Bir kere çok lezzetli, çok farklı, size müthiş bir aromayı, birkaç aromayı birlikte yaşatıyor. Baklava çiğnenmez. Baklava ağzınızda erir. Baklava o tereyağının aromasını, fıstığın aromasını, ata tohumu buğdayın aromasını ve doğal şekerle birleşerek o zevki ağzınızda almanız lazım. Bütün bizden baklava yiyen insanların bir daha başka bir yerden baklava yemediğini bütün misafirlerimiz bunu bize söylüyorlar ve bizden vazgeçemiyorlar. Bizim vazgeçilmezimiz bütün bu özel detayların hepsinin disiplinle bir arada tutulması. Aşktan, zevkten. Soğuk baklava baklava değil. Bütün bu saydığımız sanatı, değeri yok eden bir şeydir. Bana göre o değildir ve bu dükkanda da, bu müessesede soğuk baklava üretilmiyor. Baklava da dediğimde içim sızlıyor. Baklava değil o. Çünkü kakaoyla, sütle çok yumuşak bir hale getiriliyor. Neredeyse farklı bir tatlıdır. O baklava değildir. Ama bu pazarlama dünyasında işte sürekli yeni çeşitler çıkararak, ürünleri yozlaştırarak kötü hale getirmenin bir anlamı yok. Biz bu müessesede önce deneyerek kendi bu Gaziantep baklavasının yapısına uymayan, kalitesine uymayan, lezzetine uymayan hiçbir şey üretmiyoruz. O bize göre baklava değil. Neyi var Türkiye'deki bütün coğrafi işaretleri bir araya getirmesi bizim de heyecanlanmamızı sağladı. Takdir edilir bir emeğin içinde olmamız, bir kurumsal yapının içinde coğrafi işaretin de ürünlerin içinde olma heyecanı içerisindeyiz. Neyi var'a başarılar diliyoruz. O da bizim kadar iddialı bu coğrafi işaretleri ürünü dünyanın her yerine ulaştırma projesinden bahsediyor. Başarılar diliyoruz. İçinde olmaktan da onur duyuyoruz.
Neyi var, neyi var.com. Neyi var, neyi var, neyi var.com.